Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmama güzel bir oya modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını vereceğim ama bu rengimin numarası içerisinde olmadığı için ben de bilmiyorum kaç olduğunu. Diğeri çizmeli 600 numara, altın başak 8 numara yeşil rengim. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Yazmamın kenarına bir sık iğne yaptım ve ipimi sabitledim. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2 zincir. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. İsterseniz biraz daha uzun olmasını isterseniz bu zincirleri 3 tane yapabilirsiniz. Ben 2 tane yaptım. 1, 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. 2, 2. Üzerine 5 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. 1, 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar 2 zincir. Sıradaki tığ battıya batarak ikili bir trabzan. Üzerine 5 zincir, aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Evet, şimdi çiçeğimi yapacağım, yuvayı yapacağım. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikili bir trabzan, tekrar 2 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Modelimi çevirdim. Bakın buradaki trabzanın tepesine pıtırcık yapmadım. Buraya sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine kapadım.
1, 2, 3, 4. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibindeki yuvaya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. 3 defa da çıktım. Üzerine 5 zincir. Aradan giriyorum. Trabzan tepesine kapadım. Tekrar 4 zincir dibindeki yuvaya kapatıyorum. Bu şekilde 3 tane dalımız oldu. Tekrar bakın alttaki trabzana bir tane sık iğne yapıyorum. 1 2 zincir sıradaki tığ battıya kapadım. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikili trabzan, üzerine 5 zincir, aradan girdim, kapadım. Tekrar 2 zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Gördüğünüz gibi tekrar çimen kısmına geçtik. Çiçeğimizin yuvasını da oluşturduk. Ben şimdi kamera arkasında bir tane daha çiçek yuvası yapacağım. Ve ara kısmını da ayarlayacağım kaç tane çimen bırakacağımı. Ve devamını çiçek kısmını hep birlikte yapalım. Evet, gördüğünüz gibi ben diğer çiçek yuvamı da hazırladım. Ara kısmında 6 tane çimen yaptım ben. Bu şekilde tabii ki çiçeklerin birazcık birbirine yakın olacak. Ben modeli anlatımı yaptığım için 6 tane bıraktım ama sizler daha fazla bırakın oyanızı yapacağınız zaman. Tabii ki bu şekilde birbirine yakında istiyorsanız aynı sayılarda da yapabilirsiniz. Açık renkteki ipimi aldım. Hemen zincirimi oluşturdum. Buraya bir sık iğne ile ipimi sabitledim. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak 2 2. Bir defa ipimi aldım. 2 2. Buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 oldu. 4. 1 2 zincir, tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum. 1 2 3. Arada 3 zincir çektim. Hemen ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Dibindeki yuvaya girerek 2 2. İkinci trabzan.
3 4 1 2 zincir, tekrar dibine kapatıyorum. 1 2 3 zincir, sonuncu yuvaya geçiş yapıyorum. 1 2 zincir, bir defa ipimi aldım. Dibindeki yuvaya batarak 2 2. Bir defa tığımı ipimi aldım. 2 2. Üçüncü trabzan 4 1 2 zincir, tekrar dibindeki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Üzerine bir zincir. Burada ipimi kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi modelimin görüntüsü şu anda bu şekilde. Hemen diğer rengimi aldım. Zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Bakın tekrar aynı yuvaya batıyorum. Buraya bir sık iğne ile ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arada 3 zincir çekmiştik. Buraya sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çekiyorum ortadaki kısma. Tekrar 3 zincirle araya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar dibindeki yuvaya. Buraya yeşil kısma sık iğne ile kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Evet, oluşturduğum yuvaya girerek bir sık iğne yaptım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2 zincir, tekrar dibine kapatıyorum. 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 2 zincir, dibindeki yuvaya kapatıyorum. 2 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 2 zincir, dibindeki yuvaya kapatıyorum. Bakın bu şekilde 3 tane yaprak yaptık. Bir tane sık iğne yaptım. 2, 3, 4 ve 5.
Hemen ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2 3 4 5 2 zincir, 2 2 çıkarak ikili bir trabzan, üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım. Tekrar 2 zincir, dibindeki yuvaya kapadım. 2 zincir, bir defa ipimi aldım. 2 2 1 2 3 4 zincir, aradan girdim, kapadım. Tekrar 2 zincir, dibine kapadım. Üçüncüyü de yapıyorum aynı şekilde. 4 zincir, aradan girdim, kapadım. 2 zincir, dibindeki yuvaya kapadım. Bu kapadığım birinci sık iğnem 2 3 4 ve 5. Evet, zincire takıldı. Sonuncu yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. 2 3 4 ve 5. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. 2 2. Üzerine 4 zincir, aradan giriyorum, kapatıyorum. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. 2 2, üzerine 4 zincir, trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 2 zincir, dibine kapatıyorum. 2 zincir. Sonuncu minik yaprağımızı da yapalım. 1 2 3 4. Aradan girdim, kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. Başlangıç ipimi de yürüteceğim alttan. 2 3 4 ve 5. Son olarak buradaki yuvaya da bir sık iğne, üzerine bir zincir, ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten güzel ve gösterişli bir model oldu. Ama sizler benim verdiğim arayı vermeyin. Ben 6 tane çimen yapmıştım bu şekilde. En az 10 tane çimen yapın derim. Benim yaptığım birazcık çok sıkı olur bu şekilde yazmanızın kenarına yaparsanız. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz.
Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.